Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftinden özel ve muhteşem bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem ikiliden hazırladığım birbirinden özel, birbirinden güzel videolarımızı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.